Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte üzücü animasyonları izleyeceğiz. Sizin için muhteşem üç tane video hazırladım. Başlayalım. Aga be. Yazık lan. Çok küçük. Trois Petits Chats. Bir radyo var. O balık kraker. Yani çocuk ne kadar mutlu oluyor ya balık krakere. Tabii kedi olsam ben de balık krakere sevinirdim. <laughs> Vay. Tam bir abla gibi kaptı direkt yiyeceği ağzından. O elindeki ne öyle ya? Ayı, ayıcığa benziyor. Ayıcık da değil. Ne acaba? Bilenler yorumlara yazsın. O kızıldericilik oynuyorlar. Ana ablası hastalandı. Nedense elim sürekli istemsizce mouse'a gidiyor ya. <laughs> Babalarına üzülüyor. Yazık ya. Uçurtma uçuruyorlar. Mut güzel bir gün. Ablası hastalandı. Oha. Oğlum kızın yüzü serak, seramik mi lan? Seramik gibi ça- pa- parçalandı kız bir anda. Ne olmuş be? Abi ya. Çocuğa acıdım ya şu ufak kediye.
Ama adama da ağır baskı ya. Hem karısı ölüyor hem çocuğu ölüyor. Çocuk da ufacık da. Yazık. Bakın sağ üstte karantina yazıyor galiba. Aa, çocuğa bir şeyler oluyor. Allah, çocuğa bir şeyler oluyor. Ölüyor. O konuşabiliyorlarmış. Hey dedi. Niye babanı çağırıyorsun? Salak kız, neden babanı çağırıyorsun? Ee, şimdi ne olacak? Karantinaya aldılarsa adama da hastalık kapar. Adam kaparsa bu çocuk ne yapacak? Lan sandalyede kitabın üstünde oturuyor. Çocuk kaç yaşında olabilir? Nasıl baksın kendine? Evet, adama da bulaştı hastalık. Çocuğun da psikoloji bozuldu ya. Çocuk oyuncağa boğuyor. Evet arkadaşlar, ilk animasyonumuz bu kadardı. Şimdi hemen ikinci animasyona geç. Evet arkadaşlar, şimdi sıra ikinci animasyonumuza geldi. İzleyelim. Sunny Side Up Production tarafından yapılmış bu animasyonumuzda.
Changing batteries. Batarya değiş değiştirilen bataryalar. Öyle oluyor galiba. O yaşlı bir teyzemiz var burada. Ona bir obot, robot herhalde tahmin edince. Help robot. Büyük ihtimalle yardımcı bir robota benziyor. Ee, Someone couldn't make it back again. Bu yılda işte gelemedim, özür dilerim anneciğim demiş ve kızı büyük ihtimalle veya oğlu bilmiyorum. Ve ona bir hediye göndermiş. Yardımcı bir robot göndermiş. Oo, bir de kurulu geliyor. Teyzemiz ona temizlik yapmasını söyledi. Da benim anlamadım, bu video bu kadar kalitesiz değil. Neden şu anda acaba bu kadar kalitesiz? Ne kadar güzel bir manzara da. Benim anlamadım, posta buraya nasıl geldi? Yol yok. Nasıl posta gelebilir buraya? Abi. Çok iyi kalpli bir robot ya. Üstünü örtmüş teyzenin. O sirk. Galiba sirke gitmek istiyor robot. Evet, yağçı. Abi ya tam bir çocuk gibi ya. Ama pili azalıyor. Vay, teyzemiz anlıyor bu işlerden. <laughs> İlaç galiba o ama. Teyze de hasta galiba. Baksanıza öksürüyor. Ne almış? O motor ya. Bir de premium. <laughs> Aa şey tarihi, sirkin tarihi hatırladınız mı? Televizyonda yazıyordu. Beşinde diye.
Kadının şapkasını aldı geldi. Teyzeye bir şey olmuş. Abi teyze ölmüş. Ve robot da ona pil koyarak canlandırmaya çalışıyor. Abi. Bütün pilleri koyuyor. Tekrardan çalışsın diye. Abi ya robotu üzüldüm ya. Yanında oturdu bekliyor o da. Hala devam ediyor. Yalnız o teyzeyi oradan kim aldı? Acaba robot yapabilir mi ki? Bir de robotla şarjı bitiyor. Robot da öldü. Aa, teyzenin yanına gitti robot. Artık mutlu mutlu oynayabilirler o zaman. Evet, sirke gitmek istedi robot ve beraber sirke gidiyorlar. Abi ya ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, ikinci animasyonumuz da böyleydi. Şimdi son animasyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü animasyonumuzdayız. Hadi izleyelim bunu da.
We have a liftoff, thirty-two minutes past the hour.
Mutlu bir çocuk. Oo, bir de bir hediye almış. Kızın doğum günü galiba. Üçüncü yaş mı? Öyle bir şey yazıyordu orada. Ya da altı. Oo, onu astronot botları almış. Astronot botları yapmış galiba. Çünkü bir ayakkabıcıya benziyor. İkisi de çok mutlu. Adam diyor ki ne oluyor? <laughs> Satürn'ü deldiler. E, çok güzel bir animasyon.
Evet, kız büyümüş. Yine beraber mutlu mutlu yaşıyorlar. Artık kız galiba okula başlamış, okula gidiyor. Evet, büyüdü. Ya liseli ya da üniversiteli galiba. Amcamız da yaşlanmış. Ya şu an üniversite sınavında sınavını yaptı galiba. Amca ya, ne kadar tatlı ya. Abi F aldı. Ayakkabısına bir şey oluyor. Amca da ona ya- yapıyor tekrardan. Artık ilgilenmiyor adamla. Sinirli. Lenmiş biraz. Tam böyle ergen olmuş. Galiba olumsuz gelmiş. Suratı asıldığına göre kabul etmemişler onu. Artık hayatının bir anlamı kalmamış gibi. Ya yağmurda sandalet mi giyilir ya? Ne, babası nerede? Baston da düşmüş. Bir şey olmuş. Abi babası ölmüş. O da şu anda büyük ihtimalle üzüldü çünkü ona çok kötü davranmıştı başlarda. Ya başlarda diyor aslında, böyle ergenlik dönemindeyken falan. Çıldırdı, etrafı dağıtıyor. Dağıttı her şeyi. Hiçbir şey başaramadım falan diye büyük ihtimalle her şeyi dağıttı. Mutsuz, umutsuz.
İşte babasının dükkanına girdi. Hmm, altta kendi o- oyuncaklarını, ayakkabılarını. O bütün ayakkabılarını saklamış adam. Ha, botunu gördü. Eski anılarını hatırladı. Tekrardan hayal kurdu ve tekrardan denemeye başladı. Sabah akşam ders çalıştı. Büyük ihtimalle başarılı oldu. Yani A aldığına göre alabileceği daha büyük bir şey yok. Ve tekrardan başvurdu ve sonucu geldi. Büyük ihtimalle kabul edilmiştir artık. Yani evet, kabul edilmiş. Uzaya çıkıyor. O aya indi. Aga düşünsenize böyle aya iniyorsunuz falan. Sonra böyle ayda babasını görüyormuş. Çok manyak olmaz mıydı? Evet, eskileri hatırlıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiğiniz, beğendiyseniz like atabilir. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.